Ne yapıyorsun Resul?
Ee, gidiyorum, acelem var.
Nereye gidiyorsun? Bu kapıdan çıkarsan, eğer başka bir kadına gidiyorsan...
Ya ne kadını Mihri? Ben kadın düşünecek halde miyim ya? Koyun can derdinde, kasap et derdinde. Öf.
Tamam Resul. Bu defalık unutacağım Burcu'ya yaptığını. Gitme.
Mihri, durum bildiğin gibi değil. İki gözüm önüme aksın ki iş için gidiyorum ya.
İnanmıyorum.
Ya inanmazsan inanma be. Seninle mi uğraşacağım ya?
Nereye abi?
Ya bir de sana mı hesap vereceğim? Allah Allah. Yokum ben, tamam mı? Birkaç gün yokum. Yer yarıldı, yerin dibine girdim. Tövbe tövbe. Bana bak, babamlar da yok. Hiçbirimiz yokuz diye zıvanadan çıkmayın ha. Çekil. Çek.
Alo Esra.
Efendim?
Yarın dersten sonra bugünkü mağazaya gidelim mi yine?
Tamam, gideriz.
Tamam, görüşürüz.
İşe mi gitmiştin?
Ne işi kardeşim, iş mi kaldı? Daha tadilata başlamadım. Sen nereye gittin?
Sosyalleşmeye. Ama koca İstanbul buna imkan tanımıyor.
Evet ya, şaka gibi. Kaldırımlar acayip yüksek.
Yurt dışında böyle adım başı bir özürlü insana rastlıyordum. Ne şanslıyız diyordum. Bizde bu kadar özürlü insan yok. Dışarı çıkınca anladım. Hiçbiri dışarıya çıkamıyor.
Çıkmıyordun, çıkınca gördün. Tecrübe ettin işte.
Tam olarak ayaklanayım. Gece hayatını seninle tecrübe edeceğim.
Yok canım. Sana şöyle daha havalı doksan altmış doksan mihmandarlar buluruz. Sen bana hadi ben han kondururum civanım.
Saçmalama Cesur.
İsa.
Buyur Celal Bey.
Biraz konuşalım mı?
Konuşacak ne var ki Celal Bey?
Yok mu?
Ben diyeceğim her şeyi dedim. İlk mahkemede çıkacaksın.
Gel şöyle.
İstanbul dışına çıktık mı?
Çıkmadık Resul Bey.
İstanbul'un da ucu bucağı yok hakikaten be Rıza.
Başta Adalı'nın oyunu zannettik ama galiba çocuk gerçekten kaybolmuş.
Bu Barış ve Adalı için bir mucize gibi gerçekten. İki yıldır ilk kez konuşmuş. Bütün gün onu düşündüm Hazar. Adalı hakkında fikirlerim değişmiş değil. Ama Barış için çok üzülüyorum.
Biliyorum. Ben de üzülüyorum ama...
Beni annesi sanıyor Hazar. Onun için yapabileceğim bir şeyler olmalı. O küçük çocuktan bunu esirgeyemem.
Biliyorum. Ben de senden böyle bir şey isteyemem. Ama onun annesi sen değilsin Zilan.
Değilim ama Barış'ın da bunu anlaması lazım. Yoksa o çocuğu bir kez daha annesiz bırakmış olacağım.
Önce bir Adalı'yla konuşmalıyım Zilan.
Ne yapıyorsun Barış?
Beni anneme götür.
Barış, o senin annen değil oğlum.
Annem, annem götür beni ona.
Tamam, tamam, tamam. Tamam. Sakin ol. Seni götüreceğim. Ama daha erken.
Herifçioğulları o lafı edince beynim döndü. Çektim tetiği, her birine tek kurşun, müebbet yedik haliyle. Ama çoluk çocuk dışarıda aç kaldı.
Dört cinayete bir tane daha eklense bir şey değişeceği yok yani ha?
Aynen öyle.
Bizim sünnetteki cinayeti üstlenmen için kaç para verdiler sana?
Ağzım kilit. Yemin ettim benden laf alamazsın.
Kim verdi parayı peki?
Biliyorsam namussuzum. Bizim hanımın adına bankaya hesap açtırıp yatırmışlar.
Hanımına söyle harcamasın parayı. Mahkemede yalanını söyleyeceğim.
Aman gözünü seveyim Celal abi. Elini ayağını öpeyim Celal abi. Tıpış tıpış yayan çıkacaksın buradan. Daha ne istiyorsun?
Unut bunu.
Hayırlı gün. Kızım hasta. Ameliyat olacak. O para olmazsa ölecek. O para ona lazım. Anlamıyor musun?